Pelerin hepinize selam. Yazarlarla Soru Cevap serisinin yeni videosuna hoş geldiniz. Bugün konuğum Leman Veli. Hoş geldin Leman.
Hoş buldum, merhaba.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
<laughs> İyiyim, teşekkür ederim. Bugün Leman'la beraber yine aynı sorulardan devam edeceğiz. Leman'ın kitapları elimizde ve sanırım direkt başlayabiliriz.
Başlayalım.
Tamam. <laughs> Şimdi bize kitaplarından bahseder misin? Seriler, serilerin sıralamaları, konuları, yaş aralıkları ama bundan önce aynı zamanda kendinden bahseder misin? Sen kimsin?
Tamam.
Leman Veli kimdir? <laughs>
Ben Leman, 22 yaşındayım. İzmir'de yaşıyorum ve okuyorum. Yüksek lisans yapıyorum lojistik bölümünde. Kendim bildim bileli yazıyorum. 6 basım serim var. Halef serisi, Rota serisi, Yeşilmek tek kitap ve Felah serisi. Felah serisinin birinci yeni çıktı. İkinci de yakında çıkacak. Umarım. <laughs>
Tamamdır. Peki bu serilerin konularından bahseder misin bize?
Tamam. Halef serisi 2 kitaplık bir seri. Astral seyahat, romantizm, gizem, geri böyle ortaya karışık.
Hale serisi. İşte.
Ondan sonra Rotası var. Zorbalığa farkındalık yaratmak adına yazdığım bir kitap. Futbol, yine zorbalık, zorbalığa farkındalık yaratan güçlü bir kadın karakter. Hedefin koşan başka bir karakter. Yeşili Sevmek kitap. Antalya'da geçiyor. Böyle yaz kitabı gibi başlıyor ama daha böyle gizem, aksiyon falan da var. Yeşili Sevmek'ten sonra Felah serisi var. İlk kitabı Felah 1 çıktı. Kapağındaki sembol Harıbülbül sembolü. Karabağ Savaşı'nda şehitlerin anısına armağan edilen bir sembol. Karabağ Savaşı'nda geçiyor kitabımız. Karabağ Savaşı'na gönüllü olarak giden muhabir kadın karakterimizin hikayesi ve bir tünele düşüyor. Bu tünel gizli bir geçit aslında. Bu geçitten geçip düşman hattına geçiyor bilmeden ve düşman askeri, daha doğrusu düşman yüzbaşı tarafından bulunuyor. Bundan sonrası çok karışık. Okuyunca anlarsınız. Çok heyecanlı. Umarım seversiniz.
Çok. İkinci kitap ne zaman?
İkinci kitabım şu an yarısında gibiyim. Yazıyorum. Yazmayı bitirdiğim an teslim edeceğim yayın evine. Benim hedefim Mart gibi, Nisan gibi çıkması. Umarım.
Peki bu serilerin yaş sınırı var mı?
Yaş sınırı yok kitaplarımın ama Felah serisi biraz savaş içerikli olduğu için daha 13 yaş üzeri diyebilirim. Diğerleri hiçbirinde yetişkin içerik yok.
Tamam. İkinci sorumuza geçiyoruz. İlham kaynağın nedir?
İlham kaynağım çok değişiyor. Çoğu zaman böyle tutkun havaları severim. Kara bulutları severim. Yağmurlu havaları.
Ben de öyleyim.
Evet, evet. <laughs> Yani değişiyor.
<laughs>
Mum yakarım mesela. Ben kitap kokularını çok severim. O şekilde değişiyor yani ilham kaynağım. Belirli bir ilham kaynağım yok.
Tamamdır. Diğer sorumuz, bir yazma ritüelin var mı? Yani mesela sabah 8'de kalkarım, 2000 kelime yazarım, ara veririm gibi gibi.
Asla yok.
<laughs>
Çünkü ben bir kova burcuyum. Gerçekten.
Ben de kovayım bu arada.
Gerçekten çok yaratıcı burcu oluyorlar.
<laughs>
Ben bir kova burcuyum, yani çok doğaçlama yazıyorum. Doğaçlama takılıyorum. Mesela hiç yazmadığım günler oluyor. Çok yazdığım günler, saatler oluyor. Saatlerce kalkmadığım oluyor. Genel olarak her zaman hani kendimi çok rahat hissettiğimde böyle hiçbir işim yok hadi yazayım gibi. Aslında bu doğru değil. Yani biraz kendimi zorlamam lazım. Ama bir yazma ritüelim maalesef Yok.
Tamamdır. Peki yazmak haricinde bir hobin var mı?
Yazmak haricinde bir hobim, kedi, köpek, kuş beslemeyi çok severim. Böyle evden çıkarım sırf o sebep. Elimde poşetlerle kedi köpek beslemeyi çok severim. Kuşları severim. Kitap okurum, çok okurum.
Hı hı.
İzlerim sürekli bir şeyler.
Peki bak en sevdiğim sorulardan bir tanesi. Yediğin en büyük linç nedir?
Yediğim en büyük linç, Felah 2'ye başlarken ben depremden çok etkilenmiştim. İzmir'de yaşadığım için sık sık deprem oluyor zaten. Büyük depremden sonra ben Hilal Uluhan her zaman savaş bölgelerine, işte deprem, işte bu bölgelere giden bir muhabir olarak yazdığım için onu Hatay'daki sahnelerini yazdım. Hani Hatay'da depremi anlattı, yardım etti vesaire. Bunun için linçlendim ben.
Ne peki? Şey ne?
İnsanların yarasını deşiyorsun gibi bir şey oldu. Yani tabii ki de bilemem. Ben depremi yaşasam da o psikolojiyi asla bilemem ama çok sarsıldım ben deprem zamanı zaten. Hani demezler mi? Karabağ gidiyor, kendinde şu oldu gitmiyor falan diye. O kadın karakteri ben ikinci kitapta 2023'ü anlatıyorum ben. Ona değinmeden geçmek istemedim. Hani orayı da gitti, 3 ayda orada gönüllü çalıştı vesaire diye. O yüzden o sahneleri ben sildim linç yediğim için. Hani tabii insanların yarısı...
Aa, sildin.
Mesela şey yorumları da aldım. Hatay'da yaşayan benim çok okurum var. Çünkü Halef serisi Hatay'da geçiyor.
Hı hı.
Depremden önce bu arada ben Hatay'ı çok severim. Hatay'ın kültürü vesaire benim için çok farklı bir yerde. Halife okuyanlar bilir. Karakterim Hatay'dı çünkü. O yüzden ben bu kadar Hatay'ın güzelliklerinden Halef'te bahsetmişken şimdi Hatay'ın zor günlerini Felah'ta geçirmek istemedim. Hani zor günlerinde aynı karakterler bu arada, yan karakterler o kitapta da.
Hı hı.
Hani bahsetmek istedim. Detaylı bahsettim. Neyse onlar okumadan ben onu sildim. Ne yazdığımı bilmediler. Belki de okuyunca severler. Deprem yaşayan okurlarımdan ben çok mesaj aldım. Şey dediler hani çadırda bile kitap okuyarak hayata tutunuyoruz vesaire dediler. Hani bunu okuyup şey dedim, silmeyeceğim dedim. Sonra ama başka bir okurum sil dedi. Hani ben o şeyleri yeniden yaşamak istemiyorum dedi. Lütfen siler misin dedi. Depremi yaşayan bir okurum, o yüzden sildim. Yaşayan insanlardan silmememi isteyenler de oldu ama bir kişi sadece sil dediği için, yaşadığı için o olayı ben sildim.
Hı hı, anladım. Kitaplarında hiç yazmaktan korktuğun bir şey oldu mu? Bir karakterin ölümü olabilir, bir sahne olabilir ya da toplum tarafından iyi görülmeyeceğini düşündüğün bir şey olabilir. Herhangi bir şey.
Toplum tarafından iyi görülmeyeceğini düşündüğüm bir şey yazmadığım olmadı. Ama bir karakterin ölümü beni de okurlarımı da çok etkiledi. Felah okuyanlar bilir. Onu yazarken çok etkilendim gerçekten. Bir de Halef'te çok etkilendim. Çünkü kendi hayatımdan bir şeyler kattığım bir karakterdi o. Ya okuyanlar anladı. Spoiler vermek istemiyorum kimseye ama ölüm etkiliyor beni.
<laughs> Tamamdır. Peki yeni projelerin var mı? Bize birazcık bahsedebilir misin?
Yeni projelerim yani şöyle, ben aynı anda birkaç işe odaklanınca çok kötü oluyor. O yüzden ben şu an sadece Felah 2'ye odaklanmak istiyorum.
<laughs>
Felah 2'yi yazıyorum. Onun haricinde aklımda başka bir kurgu var ama Felah serisini ya bitiririm ya da son kitabının üzerinde çalışırken alırım araya. Yani sürpriz olsun da. <laughs> Sürpriz bir kitabıma gelebilir.
Peki Felah kaç kitap olacak?
Felah ya 2 ya 3 diyorum ama bence 3 olur. Sığdıramayacağımı düşünüyorum.
Hı hı. Gidişata göre karar verecek.
Evet. Doğaçlama takılıyorum.
Peki seninle ilgili rastgele bir detay alabilir miyiz? Şu ana kadar sosyal medyada ya da okurlarına hiç bahsetmedin. Böyle hiç kimse bilmiyor.
Açken çok sinirli oluyorum.
<laughs> Direkt bunu söylemem peki.
Evet, çok kötü bir insan, gıcık bir insana dönüşürüm. Yani beni tanıyamazsınız. Gerçekten normalde çok... Ya şu an yemek yedim geldim. O kadar rahatım ki.
<laughs>
Ya mesela şöyle bana dokunursan bile ben sinirlenirim. Evet, açken çok sinirli olurum aşırı.
Gerçekten mi?
Yani bunu hiç paylaşmadım. Hiç o yüzümü görmediniz. <laughs> Arkadaşlarım biliyor bunu. Çok gıcık bir insan olurum. Mesela beni konuşturma. Konuşma benimle falan öyle. Evet.
Oha. Peki çok yemek yer misin?
Çok yemek yemem ama sık sık yerim.
Sık aralıklarla yiyorsun.
Evet, midem küçük yani.
Okey.
Hemen yiyip doyanlardanım ama yemem lazım sakinleşmem için.
Anladım. Peki imzalarda falan arada bir atıştırıyor musun?
Evet, atıştırıyorum imza. Çünkü şey görüyorum artık, elim böyle titriyor sinirden.
<laughs>
Yani aslında çok mutluyum. İmzalarda herkes beni bilir. Ben okurlarımla görüştüğümde çok mutlu oluyorum aşırı. O en büyük benim ilham kaynağım zaten onlar. <laughs> Ama böyle acıkınca böyle zaten imzadan hemen önce yerim genelde. Bir de hemen çıkar çıkmaz.
Hı hı.
Mesela benim yazar arkadaşlar da biliyor. Hemen şeyim, yemeğe gidelim. Hadi yemeğe gidelim.
<laughs> Yemek yemek.
<laughs> Yemek.
<laughs> Ben de aksine bu arada. Yemek yediğim zaman çok şey olurum.
Yaşamak için yiyenlerdensin.
Aynen. Ay hayır yani bir şey söyleyeceğim.
Evet. Öyle insanları hiç anlamıyorum.
Şimdi güzel bir yemek varsa okeyim. Ama mesela o gün imza var, tamam mı? Ben kahvaltıyı çok hafif yaparım. Çıkışında da genelde bir şey yemem. Çünkü o imzanın gerginliği benim midemi vuruyor ve iştahım direkt kapanıyor.
Bayat ekmekle yerim yani. Yeter ki karnım doysun.
<laughs> Tamamdır, devam ediyorum. Kendini üç kelimeyle tanımlar mısın?
İnatçı, duygusal, bir de hassas ama hassas olduğumu bilmiyor çoğu. Yani göstermem onu ama hassas bir insanım gerçekten.
Hı hı. Duygusal.
Çok çabuk yıpranırım. Belli etmem, kendi kabuğuma çekilirim, kendimi toparlarım falan. Ama hassas bir insanım. Ya hemen beni kırabilirsin. Çok kolay. <laughs> Evet.
Ya. Kendinle gurur duyduğun bir an.
Ya hiç şey değilim ama bir Felah çıktığında oldu. Çünkü Felah'ın ithafında da Karabağ şehitlerine, Karabağ'dan koparılan tüm masumlara ithaf kısmı o bende çok başka bir şey bıraktı. Hani şey dedim, sanırım bu işi ilk kez doğru yaptım mı? Yani aslında Rota serisinde de ben zorbalığa farkındalık yaratmaya çalıştım. İşte Halef serisinde günümüzdeki erkekler işte kıskançlık kısıtlama adı altında aşk empoze ediyorlar. Hep kitaplarımda bunu aradan çıkarmaya çalıştım. Hani bu aşk değil, aşk böyle olmamalı vesaire. Feminist bir erkek karakter yarattım mesela Halef serisinde.
Helal kız sana.
Evet, çok sevilir.
<laughs>
Mesela bunlar okey, bunlar olması gerekenler ama Felah serisi bambaşka bir evren, bambaşka bir kurgu. Hani savaş en başında. Bu arada ben savaşta her iki tarafı da anlatmaya çalışıyorum. Aslen Azerbaycanlıyım ama orada da insanlar var. Zaten savaşta yani suç hiçbir zaman halkta olmaz diye düşünüyorum ben.
Olan hep masumlar olur.
Evet. O yüzden elimden geldiği kadar iki tarafı da anlatmaya çalıştım. Çünkü kadın karakter zaten düşman hattına gidiyor. Olayların çoğu düşman hattında geçiyor. Oradakilerle empati yapıyor o derece. Yani şey, hassas bir kurgu.
Hı hı.
O yüzden Felah serisi ilk çıktığında, ilk kitabı çıktığında ilk kez kendimle gurur duyduğumu hissettim. O çünkü sembol bile çok önemli benim için.
Hı, çok tatlı.
<laughs>
<laughs> Mutlu sonları mı seversin yoksa kötü sonları mı?
Unutulmaz sonları severim. Genelde bu mutsuz son olur ama hani bir şey severim.
Hmm.
Kitabı böyle kapatıyorsun ve bir boşluğa düşüyorsun ya.
Evet.
O kitapları asla unutamam. Tamam, herkes okuduğu kitabın mutlu sonla bitmesini ister. Okeyiz burada ama yani o boşluk hissini çok severim. Bir okuyucu olarak severim bu arada.
Evet.
Boşluk hissini çok severim. Zaten sevdiğim kitaplar da öyledir. Ben de hep boşluk bırakan kitaplardır.
O yüzden unutulmaz sonları severim. Ne mutlu ne mutsuz ama genelde mutsuz. <laughs>
O kadar aynı fikirdeyim ki seninle. <laughs> Peki, yazmaktan en keyif aldığın ve en sevmediğin sahne türü nedir?
En keyif aldığım genelde arkadaş ortamlarını çok severim. Böyle eğlenceli, kendim de gülerim vesaire.
Hı hı.
Çok severim. En sevmediğim herhalde kadına karşı yapılan saygısızlıkları hiç sevmem ki Rota'da mesela çok var. Cevabını da veriyor gerçek kadın karakter ama böyle yazarken ekrana girip o karakteri öldürmek istediğim falan oldu. Çok sinirlenirim. Çünkü gerçek hayatta da asla dayanamam buna. Bu arada Rota serisinin benim lisede gördüğüm, etraftan gördüğüm, yani başkalarına yapılan zorbalıklara farkındalık yapmak için yazdığım bir seri. Zorbalığa uğramadım ama uğrayan kişileri çok gördüm ve bunun için ben tüm yakın arkadaşlarımı silmişimdir lisede. Zorbalık yapan taraf oldukları için.
Evet.
O yüzden Rota serisinin de yeri bende çok başka.
Çok iyi. Kaç yaşındayken yazdın?
Rota serisini 2020'de pandemide evde tıkılıp kalmışken dedim ki ben ne yazayım ne yazayım. Sonra işte o lise fotoğraflarım geldi önüme.
Hı hı.
Baktım dedim bundan güzel kurgu çıkar dedim.
<laughs> Tamam, çok iyi.
<laughs> 2020.
Yazmaya ne zaman başladın?
Yazmaya 10 yaşından başladım ama güncel olarak Wattpad'de 13 yaşından yazıyorum ve neredeyse üniversiteye hazırlık dönemi hariç hiç bırakmadım. Bir o dönem bıraktım ama.
13 yaşındayken Wattpad'de başladım.
Evet.
Çok iyi ya. Aslında hepimiz genelde o şey ama ben mesela 13 yaşındayken Wattpad'de yazıyordum ama ne yazıyordum?
Evet.
Açlık oyunlarıyla Harry Potter'ı birleştirmiştim, tamam mı? Harry Potter karakter açlık oyunlarında savaşıyor falan.
<laughs>
Böyle bir şeyler yazıyorum. <laughs>
Ben de yazıyordum ama lise kurguları falan. Lise, yani üniversiteye hazırlanıyorum daha. Ortaokullarım daha doğrusu. Yani kafam karışsın diye vesaire yazıyordum. Yayınlamıyordum bile bazılarını o derece. Ama aynen kendime göre.
Kafa dağıtmak amaçlı eğlenceli.
Ya zaten yazmak çok önemli. Sadece yazmak. Ne yazdığının bir önemi yok.
Hı hı.
Yani yazmak zaten alıştırma.
Evet, kesinlikle. Şu ana kadar yazdığın karakterler arasından en sevdiğin hangisi?
Herkes cevabını biliyor. Tabii ki de Zamir Hancıoğlu. Feminist erkek karakterim. Kitapta o kadar güzel dipnotlar var ki yani okuyunca kendine çok güzel dersler çıkarıyorsun.
Hı hı.
Mesela benim birçok okurum erkek arkadaşını almıştır Halef serisini. Oku da ders al diye.
Gerçekten mi?
Evet tabii ki de.
<laughs>
Erkekler geliyor mesela kız arkadaşım işte Zamir'e benze diye bana aldırdı vesaire. O yüzden Zamir Hancıoğlu. Bir de ikinci olarak söyleyebileceğim Hilal Uluhan. Zaten çok benziyorlar. Büyüme şekilleri vesaire. Babaları general, arkadaş ve asker çocukları olarak yetişmişler. Bunun izlerini de taşıyorlar zaten. O şekilde Zamir ve Hilal.
Sen gittikten sonra oturup okuyacağım. Çok merak ettim.
Tamam. <laughs> Tamam.
<laughs> Bir sonraki sorumuz. En sevdiğin kitap ve yazar?
Tolstoy kesinlikle. İnsan Neyle Yaşar çok severim. Kafka'yı çok severim. Dönüşümü çok severim. Benim için aynı derecede en sevdiğim yazarlar. Zaten yazdığım kitaplarda da sevdiğim yazarlardan alıntılar işte o kitaplar olsun.
Ay çok severim bunu ya.
Evet.
Kitabın içinde alıntı olmasını.
Mesela Halef'in yanında bana İnsan Neyle Yaşar geliyor. Sen de gördün vesaire. Çok severim öyle detayları.
Ya çok güzel. Pekala. Kendini geliştirmek için ne yaparsın?
Kendimi geliştirmek için yazma konusunda mı?
Sadece o konuda değil yani.
Hı?
Diğer konularda olabilir.
Genelde okurum yani. Klişe olacak ama okurum genelde.
Hı hı.
Yani klasik okurum.
Dilimin daha geliştiğini hissederim, yazım dilimin.
Evet.
Ama yazdığım dönemde okumam. Etkilenirim, esinlenirim falan diye. Yazdığım dönemler hiç okumuyorum genelde.
Ben de öyle yapıyorum. Fantastik yazıyorsam fantastik okumam mesela.
Hı hı, aynen. Etkiliyor bence.
Bir tane şey gördüm, taktik gördüm. Bunu size de anlat. Yazım geliştirme taktiğiymiş. Sevdiğim bir tane kitabı alıyorsun. Aşk Oyunları örnek vereyim. Aşk Oyunları kadın anlatıcı değil mi? Tüm kitabı erkek anlatıcının ağzından baştan tekrar yazıyorsun. Sadece kendini ve kalemini geliştirmek için. Bu ama o kadar fayda sağlıyormuş ki.
Aa, çok iyi.
Ben deneyeceğim mesela bunu.
Çok iyi. Ben bazı sahneleri yazıyorum öyle. Halef'te de var.
Hı hı.
İşte Zamir'in Mihrinaz'ı ilk gördüğü an vesaire. O şey sahneleri çok seviyorlar bir de. Erkeğin bakış açısından da okumak istiyorlar kitabı.
Hı, evet, evet.
O çok iyi bir şey.
Ben de okur olarak seviyorum. Güzel oluyor.
Evet.
<laughs> Keşke bunu yazmasaydım dediğin bir sahne veya replik var mı?
Evet. Keşke bunu yazmasaydım dediğim 14 yaşında ben Yeşili Sevmeyin ilk versiyonu olan Gecenin Parıltısını yazmıştım. Küçüktüm tabii, çocuktum. Oradaki erkek karakter haddi olmayarak kadın karakteri kısıtlıyordu. Kıskanıyordu işte makyajını, saçını vesaire.
Ha.
Zaten ben bunun için o kitabı değiştirip ismi olsun her şeyini değiştirip yeniden sil baştan yazıp yayınladım. Hani çünkü o ben değildim, o küçük Leman'dı. <laughs> Herkes küçükken hata yapabilir, lütfen affedin. <laughs> Gerçekten hani okuyunca çıldırırım yani ben öyle bir şey.
<laughs> Kitaba gelip iki tane tokat yapıştırasın geliyor değil mi böyle?
Tabii aynen karakterin. Bir de Nart karakteri de benim için çok özel bir karakter ama Akrep Burcu kendisi.
Hı hı.
Mesela akrep burçları da yani kıskanç olur.
Hı hı.
Ve onun da psikolojik sebeplerini açıkladım Yeşil Sevmek'te ve bunun için terapiye gittiler beraber ayrılıkta vesaire. Hani bunun doğru bir şey olmadığını, bunun bir problem olduğunu, kıskançlığın aşk olmadığını vesaire Yeşil Sevmek'te detaylı olarak anlatıyorum. Umarım hatamı telafi etmişimdir.
<laughs> Go girl.
Gerçekten çocuktum ama.
Hikayenin tıkandığı durumlarda ne yaparsın?
Bırakırım. Kesinlikle bırakıyorum öyle. Hiç yani zorlamıyorum kendimi. Bu aslında belki de yanlış, bilmiyorum. Yani kendimi biraz zorlamam gerekiyor, işte yaz, devam et. Bu motivasyon bulamıyorum.
Hı hı.
Bırakıyorum öyle. Günlerce mesela Fela 2'de şu an yeni bölüm kaldı öyle.
Hı hı.
Yazamıyorum.
İlham gelsin hani kendini toparlayayım diye mi bekliyorsun?
İlham gelsin. Evet, ilham gelsin diye bekliyorum. İlham da gelmiyor. <laughs> Gelmiyor yani, yapacak bir şey yok.
<laughs>
Ama zorlayacağım kendimi. Şimdi İzmir'e dönünce oturacağım.
Hı hı. Bak şu ana kadar birkaç kişiyi burada ağırladım ya. Genelde bu soruya cevap her zaman bırakırım oldu. Kendimden örnek asla bırak. O kadar zorlarım ki kendimi.
Bu çok iyi bir şey.
Yani o sahneyi bitireceğim, o bölümü bitireceğim diye otururum kafayı yerim.
Bu çok iyi bence.
Mum falan yakarım, şarkı açarım, bir şeyler yaparım.
Bu çok iyi gerçekten.
Ama bitireceğim diye kendimi şey yaparım, diretirim. Genelde de içime sinmez ama sonrasında düzeltirim mesela yine.
Bence öyle olması gerekiyor. Bence öyle olması gerekiyor. Mesela üniversite öğrencisiyim şu an, yüksek lisans.
Hı hı.
Proje vermiş hoca. Yani onu neden bırakayım ben? Onu bitirmem lazım. Bitirmem için vermiş bana. Kitabı da öyle görmem lazım aslında.
Evet.
Bu bir iş. İşte bunu da bitirmem lazım. Bekleyeni var vesaire. Ama bazen şey hissediyorum. Sanki zorladığımda iyi yazmadığımı, iyi bir iş çıkarmadığımı ve hakkını vermediğimi düşünüyorum.
Heh, evet, evet kesinlikle.
Bu yüzden bırakıyorum belki de hakkını verdiğim bir anda.
Evet.
Mesela depresyon beni çok iyi etkiler iyi anlamda.
Hı hı.
Kalemimi çok besler depresyon. Kötü ruh hali, üzgün halim çok etkiler. O yüzden birkaç kere arkadaşım beni üzün. Lütfen beni üzün de ben gidip yazayım.
Ben de bunu yaptım biliyor musun?
<laughs> Değil mi?
Erkek arkadaşıma dedim ki benimle kavga et, beni üzücü bir sahne yazmam lazım, ağlamam lazım diyorum ona.
<laughs> Bu arada bunu ben de yaptım. <laughs> Evet, ben de bunu demişimdir erkek arkadaşıma.
Şey yapıyor değil mi? Okurlar buradan bizi terapiye gönderiyor. <laughs> Yazarlık dışında bir mesleğin var mı?
Yazarlık dışında bir mesleğim yok. Şu an lojistikte yüksek lisans yapıyorum. Belki bununla devam edebilir bilmiyorum ama şu an yazarlıkla memnunum yani yazarlıktan.
İyi gidiyorsun.
İyi gidiyorum bence. <laughs> Bilmiyorum. Yani bana yetiyor şu an için.
Hı hı, anladım. Bir sonraki kitabın ne zaman?
Bir sonraki kitabım eğer geçtirebilirsem Mart-Nisan gibi düşünüyorum İnşallah.
Ne zaman teslim edersen o zaman çıkıyor.
Ya Şubat'ta teslim etsem bile yeter.
Peki şimdi mevcut kurguların bunlar. Mevcut kurgularının aklına nasıl geldiğini bize anlatabilir misin?
Tabii ki de. En ilginci Halef bence. Halef'i rüyamda görmüştüm.
<laughs> Damla şey yazmış, Leman zorla tutuluyorsan imzanın yanına yıldız çiz yazmış. <laughs>
Şimdi bunu Halef serisinde rüyamda görmüştüm. Kadın karakter aynı rüyayı görüyor. Aynı hastane koridorunda aynı adamın gidiyor, elini tutuyor ve rüya çok gerçekçi geliyor ona. Sonra bir gün mesaj alıyor işte bu gece erken uyu diye vesaire. O gece erken uyuyor ve rüyada adama ismini soruyor.
Oo.
Adam işte ismini söylerken uyanıyor tam falan filan. Astral seyahat bu rüya, belki bilenler bilir.
Hı hı.
Bunu ben rüyamda gördüm. Uyandım, 10. sınıftayım daha. Uyandım ve sağ elim sıcaktı. Onun elini tuttuğum elim. Öyle bir rüya hissetmişim.
Oha. <laughs>
Uyanır uyanmaz ben 10. sınıftan beri Halef'i düşünüyorum ve yazmaya başladım.
Hı hı.
Bu şekilde başladım. Rota serisi dediğim gibi zorbalığa farkındalık yaratmak adına yazdım.
Okay.
Çünkü lisede zorbalık gören çok kişinin olduğunu biliyorum. Ben lisedeyken öğrenci başkanı temsilciydim. Çok söz hakkına sahip bir öğrenciydim. Ama etrafta işte kenarda köşede olan şeyleri görüyordum ve sürekli işte kavga, kıyamet, neden bunu yaptınız falan diye.
Evet.
O yüzden birilerinin sesi olmak istedim Rota serisinde. Yeşili Sevmek küçükken yazdığım bir kurguydu.
Hı hı.
Onun yeni versiyonuydu. Hatalarımı telafi etmek istedim. Hem de dediğim gibi aşk, romantiklik, kıskançlık olmadan nasıl yürür vesaire bunları işlemek istedim. Telafi serisinde zaten anlattık. Karabağ Savaşı çok hassas bir kurgu. Baştan 2 gün önce kurguladım. Arkadaşıma anlattım görüntülü. Ulduz var arkadaşım. O da yazar. Onu aradım, dedim ki ben böyle bir kurgu yazmak istiyorum. Kitabın sonu da şöyle bitsin. Azerbaycan ordusu Karabağ'a girdi şeklinde. 30 yıla yakındır çünkü Karabağ hasreti çeken bir milletiz. Ve en büyük hayallerimden biri Karabağ'ın kurtulmasıydı. 2 gün sonra savaş başladı ve uyandığımızda tüm internet kesilmişti tüm ülkede. Televizyonu açtık, savaşın başladığını öğrendik ve ondan sonra arkadaşım mesaj attı. Dedi ki senin kurguladığın kurgu gerçekleşiyor sanırım ve bekle. Ben de savaşın <laughs> bitmesini bekledim.
Hı hı.
44 gün. 4 gün sonra da daha gerçekçi bir şekilde yazmaya başladım. Bu şekilde.
Çok iyi ya. Bayılırım böyle hikayeli kitaplara bu arada.
Evet.
Çıkış noktaları beni hep çok etkiliyor biliyor musun?
Evet, bir hikayesi bence olmalı.
Peki yazmak mı okumak mı sence? Yani hayatın sonuna kadar yazacaksın ama okuyamayacaksın ya da okuyacaksın ama yazamayacaksın.
Okumak.
Okumak mı?
Evet.
Bence de okumak.
Bence de okumak yani okumaktan vazgeçmem.
<laughs> Bir sonraki sorumuz Hogwarts binan. Tahmin edeyim mi?
Tabii ki de.
Bir dakika dur. Hufflepuff değilsin.
Değilim.
Slytherin de değilsin bence. Gryffindor diyeceğim.
Gryffindor tabii ki de.
Doğru.
Yeniden izle. Her yılbaşı öncesi izlemeye başlıyorum. Şu an ikinci <laughs> bölümdeyim. Tabii ki de deli gibi izlerim, deli gibi okurum.
Gerçekten mi? <laughs>
Yani çok severim Harry Potter'ı.
Peki.
Tamam.
En sevdiğin karakter hangisi Hogwarts?
Hermione, çünkü Hermione'ye çok benzerim. Küçükken de okulda beni hep Hermione'ye benzetirlerdi. Çok bilmiş, biraz ukala <laughs> falan.
Çalışkan.
Evet, çalışkan Hermione.
<laughs> Peki. Karakterlerin isimleri nereden geliyor?
Karakterlerimin isimleri, yani baş karakterse kesinlikle araştırırım ve ondan izler isterim. Mesela Hilal babası koymuş bayrak sevdası yüzünden.
Hı hı.
Ondan sonra Haris var. Anlamı koruyan, koruyucu, muhafız. Hilal'i savaş bölgesinde koruduğu için bu şekilde.
Hı hı.
Zamir iç yürekten demek, çok vicdanlı bir karakter olduğu için.
Hı hı.
Mihrinaz böyle nazlı, biraz böyle bencil, şımarık olduğu için. Yani baş karakterse mutlaka araştırırım, anlamına göre isimlendiririm. Güniz Işık var mesela, ışıklı bir hayatı olacağı için, daha doğrusu karanlıktan ışığa geçtiği için. Bulut da onun hayatında istemeden kara bulutlara sebep olduğu için. Evet, bu şekilde biraz anlamları var.
Oha, çok iyi. Yeşil peki?
Yeşil değil aslında. Karakterin ismi Gül.
Hı hı.
Baş karakter onun yeşil gözlerini sevdiği için yeşil diye hitap ediyor ona ve baş karakter ormanlardan korkuyor aslında.
Hı hı.
Küçükken bir olay yaşamış ve ormanlardan korkuyor. Yeşile tahammülü yok ama bir kadının yeşil gözlerine yenik düşüyor. O şekilde.
Yazar olmak isteyenlere önerilerin neler?
Kesinlikle çok okumak. Bence bu çok besliyor. İzlemek. Bunların çok besleyici olduğunu düşünüyorum. Bir de yani yazmak.
Hı hı.
Hemen yayınlamamak bence. Çünkü aldığımız her yorum, kendi adıma konuşuyorum, beni çok etkiliyor.
Hı hı.
İyi ve kötü anlamda. Kötü bir yorum aldığımda gerçekten kötü olurum ki genelde almam ama <laughs> aldığımda da kötü olur. Yaşları da küçükse benim yaptığım hatayı yapmamak için hemen paylaşmamak bence. Biraz beklemek.
Hı hı.
Yani ben her zaman şey derim. Keşke ben Halef serisiyle çıksaydım derim yani.
Hı hı.
Keşke ilk kitabım Halef olsaydı vesaire. Acele etmemek, sabırla yazmak. Belki de kitabı bitirip sonra yayınlamak. Çünkü mesela bir kitabı bitiriyoruz. Yağmur da bunu bilir.
Hı hı.
10 kez düzenliyoruz. Bir şeyleri değiştiriyoruz.
Evet.
Yani kaç yaşında olursak olalım bence bu değişmeyecek. Bir kitabı yazdığımız çıkış noktasıyla bitirdiğimiz noktada çok farklı insanlar olabiliyoruz, değil mi?
Kesinlikle aynı fikirdeyim.
Mesela bir 6 aylık süreç diyelim.
Neler yaşıyorsun o dönemde?
O 6 ayda mesela dönüp aa ben bunu nasıl yazmışım, hemen bunu değiştireyim dediğimiz oluyor. Cümle olsun, devrik cümle olsun, karakterin değişimi. Mesela bir karakter kitabın başından sonuna aynı olmamalı diye düşünüyorum. Değişmeli, iyi ve kötü anlamda hiç fark etmez.
Kesinlikle aynı fikirdeyim.
O şekilde yani bence acele etmeden sabırla okumak, yazmak.
Evet, son sorum. Okurlarına söylemek istediğin bir şey var mı?
Onları çok seviyorum. İyi ki varlar.
Ya. <laughs>
Hani bu yolda yani olmasaydılar olmazdım büyük ihtimal. Yani belki de arka planda kendi kendine yazan biri olurdum ama o imza günlerinde şeyi çok seviyorum. Böyle bana doğru geliyorlar. Hiç tanımıyorum, hiç görmemişim. Gözleri parlıyor. Bu çok güzel bir duygu gerçekten.
Ya.
Hani seni hiç tanımıyor, senin yazdıkların için seviyor.
Evet.
Yazdıklarından işte şey diyorlar bana hep, işte Rota bana çok iyi geldi, işte atıyorum Felah bana çok iyi geldi.
Hı hı.
Birilerine iyi gelmek zaten başlı başına çok güzel bir duygu. Birilerine işte ilham olmak, motivasyon olmak. Hatta şey diyorlar işte beni şu durumdan kurtardın, işte şu depresyona girecektim atıyorum, bunu okudum daha iyi geldi. Yani birilerine moral olmak bile çok güzel bir duygu.
Hı hı.
Bilmeden, hiç konuşmadan. O yüzden onları çok seviyorum. İyi ki varlar. Kocaman öpüyorum. Teşekkürler.
Ya çok tatlısın, yiyeceğim seni.
Yağmur'a da. Teşekkürler.
<laughs> Tamamdır, o zaman videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Benim kitabımı okumak isterseniz veya Leman'ın kitaplarına ulaşmak isterseniz hepsini aşağıda bırakıyor olacağım. Aynı zamanda Leman'ın sosyal medya hesapları falan filan. Ne isterseniz hepsi <laughs> aşağıda olacak. Bunun haricinde videoyu beğendiniz mi? Leman'ın kitaplarını okudunuz mu? Aşağıda konuşabiliriz, yorumlara bırakabilirsiniz. Hepinize kocaman kocaman çok öpüyoruz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Teşekkürler tekrar. <laughs> Ondan sonra konuşma değildi değil mi bu?
Yo, iyi.
Tamam.
İyi gidiyorsun. <laughs>
<laughs>
Pamuk Prenses gibi. <laughs> Tamamdır.
Ay kamerayı. Yazmayan
<laughs>
<laughs> unuttum cümlemi. Buna güzel arka plan oluyor.
Evet.
Felah serisi şöyle. Konuşamadım bir dakika.
<laughs> Çok tatlısın yiyeceğim.
<laughs> Felah serisi ise şöyle. <laughs> Döveceğim kendimi.
<laughs> Dur bekle.
Yaman, sakin ol.
Kahküllerimi düzelteyim. Bunlar yapışıyor sürekli.
Tamam. Tamam.
Nasıl böyle tutuyorsun kahküllerini ya?
Hiç bilmiyorum. Gerçekten şu an ilk kez böyle duruyor. <laughs> Evet.
Gerçekten. Benimkiler hep buradan ayrılıyor böyle fıçık diye.
Yok, benimki küçüklüğünden beri düz. Ortasından kesmediler, belki de öyledir. Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Ben kestim zaten.
<laughs>
<laughs> Okey, tamam. Devam edelim.